Düzce'den. Aa dediler, Serdar Budapeşte'ye gitmiş, biz de gidelim falan filan. Arkadaşlarını toplamışlar, doktor moktor falan. Geldiler. Benim o muhteşem evin balkonunda böyle rakı içelim falan filan derken dedim ki Çin yemeği yiyelim. Dediler ki biz Çin yemeği yemiyoruz. Niye? Çünkü biz Düzceliyiz. Ulan dedim ki Düzce'de pilav var mı? Var. Makarna var mı? Var. Et var mı? Var. Tavuk var mı? Var. Aa dedim, Çin lokantasında da bunlar var. Adamlar her gün Çin yemeği yediler. Çok hikaye var. Gelelim işin sonuna. Bu kumarhaneden hiçbir cacık olmadı. Erhan abi tüydü. Cavit dedi ki ben yalpalıyorum, ben de gideceğim galiba. Leyla abla havaya bakıyor böyle. Ulan diyor ne tollink iyiydi diyor falan filan. Ben ne yaptım? Onun videosu aşağıda detaylarla var. Oradan ben direkt Casinos Avusturya'nın Filistin İsrail'le kurduğu Casino O S'e gittim.